Loudly and crowded stadium. This is uh, something what can motivate us to push, to push better, to push over our limit, to try to uh, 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 be team who can uh, succeed against team, great team like Fenerbahçe.
Ee, öncelikle merhaba. Ee, Avrupa Kupası için eleme maçı oynayacağız ve çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Ee, çok iyi bir takım olduğu için de çok iyi bir futbol ülkesi burası. Burada olduğumuz için mutluyuz. Fenerbahçe ile bu maçı oynayacağımız için mutluyuz. Yarın çok büyük bir kalabalık olacaktır. Güzel bir atmosfer bizi bekliyor. Bu da bizi motive edecektir. Limitlerimizi zorlamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve bu başarılı, başarılı takıma karşı e, en iyi mücadelemizi vermek istiyoruz.
Where, where we need to suffer, but we used to it on it, this, and I think uh, we can pass over that. And, and, and tomorrow, uh, I said we need to be over our limits to, to can expect something, but uh, uh, we come here with uh, full heart, with full strength, and we will surely die hard.
E, teşekkürler öncelikle iltifat için. Aynı iltifatları ben de İsmail Hoca'ya yönlendirmek istiyorum. Fenerbahçe çok iyi bir takım, iyi bir kadrosu var. E, ofansif olarak oldukça renkli olacak, renkli olduklarını söylemem gerekiyor. Ne yaptıklarını tahmin etmek çok zor. Çok iyi bekleri var. Orta sahada çok iyi oyuncuları var. E, ama şunu söyleyebilirim ki bu maçın keyfini çıkaracağız. Çok iyi bir maç olacak ve biz de kendi açımızdan ne kadar iyi ileri gidebileceğimizi, bu takımlara karşı ne kadar iyi olabildiğimizi göreceğiz. Çünkü Fenerbahçe bu turnuvada çok şeyler yapabilecek iyi bir takım. E, bahsettiğiniz gibi önceki turlarda e, bazı zorluklar çektik ama bu sizi daha iyi bir takım yapar. Yarın da yine aynı şekilde zor anlarımız olacaktır. E, ama dediğim gibi yarın limitin üstünde olmalıyız ve tüm kalbimizle, tüm performansımızla her şeyimizi vermeliyiz.
And uh, I'm sure uh, we will tomorrow perform very good game. Fenerbahçe need to, to earn that victory if they want.
E, kişisel olarak ve tabii takımım da bu şekilde düşünüyor. E, biz bu durumdan çok memnunuz. Futbol bu. Aslında bizim beklentimiz de bu futboldan yana. E, siz veya e, rakip takım olarak kimi desteklerlerse desteklesinler, atmosfer herkesi daha iyi motive eder. Yarın da eminim takım olarak iyi bir performans vereceğiz. E, atmosfer bizi çok motive edecek. Fenerbahçe'nin gerçekten e, hak etmesi gerekecek bizi yenmesi için yarın.
But be sure we make pressure to each other and we want more.
E, tabii ki dışarıdan çok baskımız yok. O yüzden memnunuz. E, ama karşı takıma baskı yapmamız e, da onları daha da e, baskıya sokacaktır. O yüzden bu bir avantaj olabilir.
That we reach um, till uh, Q uh, till round three. Um, so we will enjoy tomorrow and uh, give our best.
E, iki elemeden sonra üçüncü e, eleme maçı oynayacaksınız. Takımda atmosfer nasıl? E, iyi günler. Atmosfer oldukça iyi. Çok çalıştık bu maç için. Kişisel olarak benim için e, kariyerimdeki en büyük maç bu maç olacak. Üçüncü rounda hazırız ve e, bu maçı oynamak için mutluyum. E, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
To try my best, uh, to try to help my team uh, with my with my uh, um, with my how is I would say performance, yes, <laughs> um, and um, yeah,
Performance.
E, iyi hazırlandım. Her zamanki gibi e, bu maç için hazırlandığımı söyleyebilirim. Evet, Fenerbahçe yarın favori takım. E, ama her zamanki gibi en iyisini yapmaya çalışacağım. E, en iyi performansımı vermeye çalışacağımı söyleyebilirim.
uh, Fenerbahçe. So we keep this uh, in the dressing room.
E, Fenerbahçe'nin zayıflıkları neler sizin için? Hala Fenerbahçe'yi analiz ediyoruz. O yüzden bunu soyunma odasında tutmak istiyoruz.